Öncelikle bu video spoiler içermektedir. Eğer Squid Game 3. sezonu izlemediyseniz lütfen videoyu terk edin, gidin izleyin, sonra gelin. Yani bu dizi normalde ilk sezonu izlediğimde çok güzel bir diziydi. Severek izlediğim bir diziydi. Ama özellikle 3. sezon inanılmaz kötü, inanılmaz kendi raconlarına karşı gelen bir dizi. Yani benim en sevmediğim şeydir bir sinema işinde veya bir dizide kendi koyduğu kurallara uymaması. Yani o zaman o kuralı niye koydun derim. Yani bir kural koyuyorsan o kuralı sonuna kadar takip et. Şimdi daha detaylı analize geçmeden önce bir videoya like atıp hype basarsanız sevinirim. Şimdi neden böyle derim? Neden kendi koyduğu kurallara uymuyor derim. Dizinin ilk sezonunda kurallar neydi? 3 tane kural vardı. Dizinin ilk bölümünde direkt bu form veriliyor, form imzalanıyor. Oyuncu oyunu reddederse elenecek. Oyuncu oyundan ayrılamaz. Bir de çoğunluk oy verirse oyun iptal edilir. Böyle bir oylama var değil mi? Şimdi bu oylama formunu imzalamayan dümdüz bebek yani bu oylama formunu falan hiçbir şekilde imzalamıyor. Oyuncu değil teknik olarak. Sen sırf işte finali güzel olsun abi, işte fedakarlıkla falan bitsin diye oyuncuymuş gibi kabul edersen başlarız böyle işe yani. Cidden başlanır böyle işe. Çocuklar ve bebeklere dokunulmaz hani ilk oyunda öyle bir racon vardı ilk sezonda. O yüzden hiçbir çocuk veya bebek yoktu yarışmada. Borcu harç olmadığı için mi? Hayır. 16-17 yaşında insanlar bile yoktu. Hepsi reşit, hepsi büyük. Amaç neydi? Bütün insanlar pislik, hepsi aşağılık yaratıklar. Biz de bunu ispatlamak için böyle bir oyun yapıyoruz. Bundan da zenginler zevk alıyor. Yani amaç buydu aslında oyunda. Survivor gibi değil yani, tamamen yarışma odaklı bir şey değil. Felsefi bir yarışma. Yarışmanın amacı o. Ama gidip güzel gözüksün diye, işte iyi hikayemiş gibi göstersin diye kendi raconuna uymayıp işte bak fedakarlık yaptı ne güzel adam diyelim diye sırf bir de işte bu karakteri silmeleri lazım ki Amerika'daki versiyonu yapabilsinler. Böyle bir senaryo yapınca tabii ki beğenilmez. Ya başlarız böyle şey. Çok kötü çünkü senaryo inanılmaz kötü.
Ortam gergin çünkü partin affedersin götüm gibi.
Kendi koyduğun kurala uymuyorsun. Bebek hiçbir şekilde yarışamaz yani orada. Kendi bebeğin imzası var mı o formda? Yani insanlar bu dizinin mantığına aykırı. Dizinin mantığı ne? İnsanlar kötüdür. Biz kötü insanları buraya alıyoruz. Sen böyle olunca işte bütün insanlar kötüdür. Bebekler bile kötüdür. Hepsi işte Adem'den gelme günah falan deyip Hristiyanlık lore'una giriyorsun. Kore işinde. Normal Kore işi bu. Asya kültürü falan diyoruz. Ya burada belli. Üçüncü sezon çekilecekken Batı işi için yani Amerikan Squid Game için onay alınmış. Sonra da ona göre bağlamışlar. Çünkü alakası yok yani.
Derler, derler.
Bir anda bir bebek ortaya çıkıyor. Bütün odak bebek üstünde. İşte bak bebek masum filan. Yani normalde Gühan ne yapar biliyor musun? Orada adamı yendi. Olması gereken nedir? Genler ki yarışmıyoruz kardeşim. İkimize de sıkın o zaman. Geçen ilk sezonda yaptığı gibi yani ilk sezonda nasıl adamı öldürmek istemediyse, hoş her ne kadar adam öldüğü halde bu sezonda öyle yapacaktı. Bu sezonda işte bebek için itiraz yapacaktı. Ne yapacaktı? Bebeği kafasına mı sıkacaktı yarışmacılar? Hadi adamı vurdun diyelim. Yapamayacaksın onu. Yok bir de gidiyor kızına para mara veriyor bizim Gühon'un. Ya yürü git ya.
Harbi mi yürü git yani? Olmaz böyle bir şey. Kendi koyduğun racona uymuyorsun. Sonra benden de işte bu işi beğenmemi bekliyorsun. Bu Squid Game bir Hunger Games açlık oyunları falan değil bu. Sırf yarışması için izlemiyoruz yani. Zaten yarışmalar da çok leş gibi. Tamam bireysel başarı falan da bak. İlk sezondaki yarışmalar neler? Kurabiye oyunu, kırmızı ışık, yeşil ışık. Yani ilk sezondaki cam oyunu hariç her oyun tamamen bireysel. Kendi başarınla bile geçebileceğin şeyler. Mesela hani yani ip çekme oyunu var diyorsunuz da orada da takım kurma işi. Takımı daha düzgün kurduysan kazanırsın. Yani bizim yaşlı dedeyle bile kazanıyorlar. Öyle düşünün. Bizim başrol takım öyle aşırı güçlü bir takım mı değil. Taktiksel bir derinlik de var yani. Ama bir bakıyorsun ikinci sezonda, üçüncü sezondaki oyunları çoğu takım oyunu. Hiç yani neredeyse bireysel oyun yok. Millet sırf para için birbirini öldürüyor falan oyunda. Yani kesinlikle aşırı kötüydü bu sezon. Oyuncular diğerlerinin başarı şansını etkileyememeli. Birinci sezonda da var. İşte camdan itiyorlar gitmeyeni falan da. Orada da oyun devam etsin diye. Gidip kasıtlı olarak öldürmüyorlar milleti. Yani orada ne yapıyorlar? Para için. Oyunda değil, oyun dışında gidiyorlar. Gece birbirlerini öldürüyorlar full. Bu arada şey de çok bariz. Abi oyuncak satalım. Biz oyuncak satmak istiyoruz. Aşırı bariz. Hani bak ciddiyim. İnanılmaz bariz yani bunu yaptıkları. Bıçaklar filan özel minnoş minnoş. İşte ikinci bir bebek yapmışlar. Niye oyuncağı satılsın? Ya belli, aşırı belli. Bu da çok can sıkıyor. Çünkü amaç hikaye anlatmak değil orada. Amaç hikayeyi anlatalım veya işte güzel bir hikayemiz olsun değil. Belli. Bu oyuncakları satacağız. Onlara özel oyun yapalım. Ya böyle yaptığın zaman o işin kalitesi inanılmaz düşüyor. Yani göz, seyir zevki, meyir zevki ne varsa hepsi çöp oluyor. Yani Star Wars da aynı bu hataya düştü ileride. Bu sequellerde falan aynı hataya düştü. Oyuncak yapmak için işte yok. Bizim R2-D2'yu geri çektiler. Yeni bir tane droid koydular falan. Bu kadar yapmayacaksın abi. Bu kadar da oyuncak satalım sevdasına girme. Sen düzgün hikaye yaz. Düzgün karakter yaz. Onun oyuncağı zaten satılır. Mandalorian dizisi ilk çıktığında Baby Yoda'nın oyuncağı yoktu bile. Satışta bile değildi. O karakter patlayınca bir anda ne oluyor oldular. O yüzden oyuncak yaptılar. Normalde o iş çıkmadan önce oyuncakları çıkardı. Daha iş yayınlanmadan önce oyuncakları çıkardı. Eğer oyuncak satmak için yapılıyorsa o karakter filan. İşte sen böyle düzgün karakter yazınca onun oyuncağı satılır. Sen burada da mesela düzgün bir hikaye yazsan, güzel hikaye yazsan, oyuncak satmaya çalışmasan çok seyir zevki yüksek bir iş olurdu. Yani anahtarlar işte 3 farklı anahtar yapmışız. Minnoş minnoş hepsi. Yani aşırı bariz yapmışsın oyuncak satma işine yani. İlk sonunda bile o kadar bariz bir oyuncak satma işi yok. Senaryo yedirilmiş. İşte üçgenin statüsü farklı. Karenin statüsü farklı. Birisi daha yukarıda mevki olarak, biri daha aşağıda. O yüzden işte böyle üniforma giyiyorlar filan. Bak hepsi hikaye yedirilmiş, görüyor musun? İlk sezonu anlatıyorum. Üçüncü sezonda öyle bir şey yok ama. Üçüncü sezonda sanki yani oyuncak, biz bu oyuncakları satacağız. Bunlar için oyun yapalım denmiş. Ya bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Ben 3. sezonu hiç beğenmedim yani. İnanılmaz beğenmedim. Keşke izlemeseydim dedim yani. Daha iyi kalırdı dizi aklımda. O kadar kötüydü benim için 3. sezon. Ya sırf sonu değil. Komple 3. sezonun kendisi leş gibiydi benim için. Oyunlar çok kötü. Belli full karakterlere mesaj verme üzerine yazmışlar. LGBT karakter sürekli kahramanlık yapıyor filan. Yani düz hikaye yazmak istemedikleri o kadar belli ki.
Yani biz bir hikaye yaptık onu yazacağız değil. Ya Netflix müdahale etmiş ya da senarist kendi sapıtmış, bilmiyorum onu. Ama kesinlikle iş patladığı için abi şöyle şeyler yapalım falan deyip içine etmişler senaryonun. Yani başlangıçtaki senaryonun ben bu olmadığıma adım gibi eminim. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Siz beğendiniz mi bu sezonu? Ben beğenmediğimi söyledim. Bu arada American Squid Game'inde olacakları size söylüyorum şimdiden. Full siyahiler yapılan ırkçılık üzerinden dönecek. Bir ton öyle karakter olacak. Bir ton siyahilere yapılan ırkçılık. Yine LBGT karakter bolca olacak bence. Çünkü Amerika'da daha çok olan bir şey LBGT. O yüzden bol bol LBGT karakter göreceğiz. Düz beyaz insanlar kötü olarak gösterilecek full. Full bak. Bir tane bile beyaz iyi adam göremeyebiliriz. Öyle diyeyim size, o kadar. Çünkü Netflix bu. Kadınlar falan aşırı güçlü falan yapacaklar böyle. Kaslı kadın falan bile görürüz, ben öyle diyeyim size. Amerikan Netflix'i bence böyle olacak. Oyunlar nasıl olur ben bilmiyorum. Ama silah ağırlık yapman gerekir oyunu mantıken. Çünkü Amerika genelde silahların şehridir. Onu nasıl becerecekler? Nasıl böyle yapacaklar bilmiyorum. Ama Amerika'da daha bireysel olarak oyunları yapmaları lazım. Kesinlikle. Çünkü Amerikan halkı bireyci bir toplum. Toplumcu bir toplum değil. Yani bireyci toplum nasıl oluyor? Herkes kendinden sorumlu. Her koyun kendi bacağından ısırır mantığı takılıyorlar. Bizde ise öyle değil. Bizde ise toplum. İşte toplum ahlakı, aile ahlakı falan diyoruz biz. Hala o tarz konular konuşuyoruz. Yani Asya kültürüyüz çünkü biz. Asya kültüründe her zaman topluluk. Toplum için toplum olur. Batı kültüründe ise daha çok bireysel topluluk. Önce kendim sonra toplum. Öyle bir zihniyet var Batı'da. Amerikan Netflix'inde de böyle olması gerekiyor. Yani çok fazla takım oyunu koymamaları lazım. 3. sezonda yaptıkları gibi. Videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler, bay bay.